Var burada.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben de Menekşe'yle gelmiştim kahvaltıya da.
Arkadaşımız olur da Arda.
İyi. Kahveler nasıl olsun hanımlar?
<laughs> Ay senin elinden mi içeceğiz? Hadi bakalım yap.
İyi, iyi. Hadi.
Sade.
Tamam. Nasıl?
Hadi ben de sade.
Tamam, sade.
Aa, Arda'ya bak.
Şimdi kahvelerden önce gülme terapisiyle başlayacağız. Rahatlayacağız iyice. Hazır mısınız?
Ne ki o?
Başlayalım.
Ay bana bir şeyler oluyor. Aa, durduramıyorum. Aa.
Günaydın.
Günaydın.
Ne habersiniz?
Hayırdır sabah sabah? Bir şey mi oldu?
Böyle kameramanla falan.
Hayırdır? Ünlü mü olduk? Ha, magazin falan mı? Sadece arkadaşız falan diyelim mi? <laughs>
Ha, dedik görgün.
Aa, çok tatlı çocuk. Allah neşenizi bozmasın da. Apartmanda falcı varmış.
Falcı?
Dairelerden birinde parayla fal bakılıyor, haberiniz yok mu acaba?
Ne falı ya? Hangi daire?
Polis olan sizsiniz. <laughs> Bilsem ben gider bakarım. Neresi olabilir?
Yani benim bir tahminim var aslında.
Ne ya? Kim?
Kim olacak? Menekşe.
Menekşe olabilir. Burada mı? Sizin apartmanda mı?
Ay, evet, yeni kiracı. Apartmanda huzur bırakmadı geldiğinden beri. Ama ben şimdi ona gösteririm.
Gir gir gir. Kayda gir. Hamza. Şöyle apartman genelinden çek. Insert girsinler böyle. Tamam mı? Hadi beni takip et.
Ya sabah sabah ortalığı ayağa kaldırmayın ya. Durun. Oo!
Ben de gülüyorum ya içeride. Ne oluyor böyle?
Ay gel gel gel.
Buyurun.
Ay çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ardacığım benim.
Menekşeciğim.
İyi geldi değil mi?
Ortadan alayım, zengin olayım.
Eline sağlık Ardacığım.
Dur ben açarım, ben açarım. Dur dur.
Olur mu canım? Zaten nasıl zahmetlere girdi.
Ya laf olmaz ya biliyorsun. Nasıl olmuş hanımlar?
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Falcılık ha? Parayla bir de. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Asıl siz ne yapıyorsunuz ya? Kapıya dayanmışsınız.
Aa, ne oluyor? Aa, Zeliş.
Koş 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 Hamza koş geç. Hamza, çek çek çek. Ay. Arda.
Azeriş ne haber?
Tamam çık. Kes. Kes.
Baskın?
Ya dur dedim, şu çocuğun haline bak.
Zeliş, ne yapıyorsun sen? Ne işin var burada?
Sizi basmaya geldim. Parayla fal baktırıyor musunuz?
Aşk olsun, ne falı?
Ya benim sizin burada olduğunuzdan haberim yok.
Olsun olsun.
Kusura bakmayın Nazike abla.
Olsun bir şey olsun.
Yok be kızım. Kusurun kimde olduğu belli.
Yani...
Bu yılanda, bu yılanda. Çekil şuradan.
Ya ne güzel oldu böyle değil mi? Misafirliğe gelmişsiniz gibi. Size de kahve yapayım mı, içer misiniz?
Arda senin ne işin var burada ya? Ya bu halin ne bir de evin kızı gibi.
Ne varmış halimde ya?
Sus, sus.
Hanımlar, hanımlar şöyle yapalım. Ben arkadaşımı alayım. Arda hadi kardeşim, hadi gel.
Tamam tamam geleceğim.
Siz kahve mi içiyorsunuz, fal mı bakıyorsunuz, birbirinizi mi yiyorsunuz, siz bilirsiniz artık.
Of, içim sıkıldı.
Hadi Ardacığım, hadi.
Zeliha!
Ezgi,
Sen
Aa,
buraları toparlarsın sen de.
bana mı vardı o?
Kolay gelsin.
Aa, dur ayakkabımı giyeceğim ya.
Yeter be.
Gel.
Dur oğlum dur. Ayakkabımı giyeceğim ya.
Baskın gibi olmadı pek değil mi? Ha?
yani pek olmadı. Ha.
Olmadı, olmadı.
Para pul falan yok. Esra ablayı çok iyi tanırım eskiden.
Ya.
Kıramadım o yüzden. Yanlış bir şey gelmesin aklınıza.
Canım, Ezgi ne yapacağız?
Kameramanı çıkart dışarı.
Okey. Hamza, hadi sen artık kanala git. Al bunları.
Ama haber?
Hadi Hamzacığım, hadi Hamzacığım, hadi.
Git diyor, git diyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Hamzacığım.
Git diyor.
Hadi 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 hadi
İçiyorum, içiyorum.
Tamam.
hadi bakma Hamza.
Ay.
Evet.
İçelim de kapatalım.
Ha.
Kapatın.
Kapatayım.
Şimdi hanımlar şöyle yapalım. Gelmişken buraya kadar artık. Bize de fal bakar mı Dilara?
Gel gel, bakar bakar.
Tabii buyurun.
Zeliha'cığım, yoksa sen de mi baktıracaksın?
Asla. Ben teyzemi yalnız bırakmamak için.
<laughs> İstemem yan cebime. Gel gel. Gel yanaş gel.
Kahveyi kim yapacak?
Sen...
Ben yaparım.
Ay canım benim, eline sağlık şimdiden.
Neyse tamam.
Ha, hadi.